Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli detaylar ve gelişmelerimiz var. Şöyle arkanızda yaslanın, Trabzonspor'da neler oluyor, neler bitiyor. Bu videonun içerisinde bunları sığdırmaya çalışalım arkadaşlar. Öncelikle hemen videomuzun başında hatırlatmamızı yapalım. Yer yer bu hatırlatma yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'da tabii Çaykur Rizespor galibiyeti bir nebze olsun moralleri düzeltti. Çünkü tehlikeli bölgeden uzaklaşmaya başladı Trabzonspor. Hafta sonunda biliyorsunuz Adana Demirspor'la karşılaşacağız. Ardından zorlu bir haftaya giriyoruz. Çok önemli bir kupa maçı. Perşembe günü biliyorsunuz Göztepe ile telafisi olmayan bir maça çıkacağız. İnşallah Trabzonspor final bileti almak anlamında hem skor anlamında hem de oynadığı futbolla tat veren bir müsabaka bizlere izlettirir diyelim. Şimdi arkadaşlar çok fazla detay var bu videonun içerisinde. Hemen fazla lafı uzatmadan Uğurcan Çakır konusuyla videomuza başlayalım. Uğurcan Çakır ile ilgili olarak biliyorsunuz Galatasaray yazıldı. Avrupa'dan bazı takımlar yazıldı ama son dönemlerde de özellikle biraz da teknoloji kullanılarak sanki Uğurcan Çakır Ali Koç'la, Fenerbahçe Başkanı'yla bir gizli görüşme yapmış. Bunlar paylaşılmış. Ali Koç oyuncunun Fenerbahçe'ye gelmesini istiyormuş. İşte İrfan Can Fenerbahçe'nin kalecisi burada aracı rolü üstlenmiş. İkili bir araya gelmiş. Uğurcan da Fenerbahçe'ye gidebileceğinin sinyallerini vermiş şeklinde bir takım açıklamalar. Yaklaşık böyle diyelim ki bir 10-15 günden beri spor gündemini meşgul ettiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Babasından, Uğurcan Çakır'ın babası Mustafa Çakır'dan bir açıklama gelmişti sosyal medya hesabından. Hani 1 Nisan bitti ama bu şaka hala <laughs> devam ediyor. Gülüyorum demişti. Yani Fenerbahçe konusunun asla Uğurcan'la ilgili ilişkilendirilmesinin yanlış olduğunu bir anlamda anlatan bir paylaşım yaptı. Galatasaray'la ilgili de daha önceki dönemlerde yazıldı, çizildi. Elbette bakın Galatasaray da isteyebilir, Fenerbahçe de isteyebilir. Türkiye'nin en iyi kalecisinden bahsediyoruz. Ama burada önemli olan bir, Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gider mi? Artı iki, Trabzonspor Kulübü ezeli rakibine en iyi oyuncusunu, en değerli takım kaptanını verir mi? Oradan baktığımız zaman bu Fenerbahçe iddialarının çok gerçeği yansıtmadığını daha önce çektiğimiz videolarda da sizlere aktarmıştık. Ve dün akşam Trabzonspor Kulübü Başkanı bir televizyon programına katıldı ve orada açıklamalar yaptı. Açıklamalar içerisinde şunu söylüyor. Bakın bir diyor. Uğurcan Çakır Türkiye'de hiçbir takıma gitmez. Yani ne Fenerbahçe ne Galatasaray'a hiçbir takıma gitmez diyor. Kaldı ki benim yönetimim, yani ben görevde olduğum sürece diyor Ertuğrul Doğan, Bunun diyor gerçekleşmesi, bunun telaffuz edilmesi bile diyor doğru değil. Fenerbahçe ya da Galatasaray ha bu transfer gerçekleşmez. Uğurcan da gitmez. Biz de bunu istemeyiz. Ha Avrupa'dan iyi bir teklif gelirse, Avrupa'dan bir oynayabileceği, bizim de isteyebileceğimiz, onun da gitmek isteyeceği bir kulüp olursa biz zaten Uğurcan Çakır'a, kaptanımıza gerekli kolaylığı sağlayacağımızı söyledik. Ve haliyle bu iddialardan, bu dedikodulardan diyor Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da rahatsız, beni aradı diyor. Ya başkan böyle böyle bir takım iddialar var. Bunlar hani sakın ol aklına bir şey getirme. Böyle bir diyalog, böyle bir görüşme olmadı. Yani Fenerbahçe'nin de şu anda resmi olarak Uğurcan Çakır'la ilgili bir teması yok. Başkanın ifadesi diyor ki Ali Koç beni aradı ama diyor hani bu iddialar doğru değil. Hani aklına bir şey gelmesin diye seni aradım dedi. Başkan Ertuğrul Doğan ne diyor? Biz varken benim dönemimde, benim başkanlığımda diyor Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye biz yani müsaade etmeyiz. Oyuncu da zaten gitmek istemez diyor. Ya bu bir anlamda dedikoduları ne kadar bertaraf edecek, dedikoduları ne kadar ortadan kaldıracak, bunu arkadaşlar hep birlikte göreceğiz. Birazdan tarihi bir imza var. Daha doğrusu imzalar var. O detayları da sizlere aktaracağım ama öncesinde Uğurcan Çakır konusunu böylelikle kapatalım. Ama ben iddia ediyorum yine birileri bu işi kaşımaya devam edecek arkadaşlar. Amaç hani şey olsun diye değil, camiayı biraz karıştırabilmek adına. Ben dediğim gibi bakın Fenerbahçe konusuyla ilgili bir kere konuştum. Çok yazıldı çizildi ama sadece sosyal medya hesabımdan çok fazla soru geldiği için sizleri bilgilendirebilmek adına bir açıklama yapmıştık. Şimdi de Başkan Ertuğrul Doğan'ın kendi ağzından dün akşam bir televizyon programındaki ifadelerini paylaşmış olduk arkadaşlar. Gelelim şok sakatlık. Biliyorsunuz son oynadığımız Çaykur Rizespor maçında Draguş'un bir sakatlığı vardı ve Draguş oyundan alındı. İlk yarının son dakikalarında gerçekleşti ve ikinci yarıda onun yerine Muhammed Şam'ı Fatih Tekke oyuna dahil etmişti. Ve Draguş'un bugün yapılan MR görüntülenmesinin ardından arkadaşlar Draguş'ta sol bacak üst arka kasında yaralanma tespit edildiği söylendi. Tabi bu yaralanma, hani yırtık diyoruz biz ona. Birinci derece mi, yırtık mı, ikinci derece mi? Bunları çok net bilemediğimiz için oyuncu şu tarihte gelir, oyuncunun sakatlık süreci şu kadar sürer gibi bir cümle kuramıyoruz. Ama şu görüntü itibariyle hafta sonu oynanacak mücadelede olma şansı yok arkadaşlar. Ha bu 3 hafta da olabilir, 4 hafta da olabilir, 2 hafta da olabilir. Ama birkaç hafta görüntü itibariyle en az diyelim Draguş'un sahalardan uzak kalacağını söyleyelim. Ya enteresan bir durum. Bakın çok fazla forma şansı bulmayan bir oyuncu sürekli sakatlık.
Daha yeni geldi. Bakın sezon başında hatırlayın, Şenol Hoca döneminde de çok uzun bir Galatasaray maçı öncesi ya da sonrası çok uzun bir sakatlık süreci geldi. Bir gribal enfeksiyon, oynamadan bir grip dönemi daha yaşadık. Şimdi döndü. Tam dedik ki oynar, biraz kendini gösterir. Bu kez de bir sakatlık. Sakatlıklar Draguş'un pek yakasını bırakmadı. Sezon sonu talipleri var. Gider mi, kalır mı? Elbette Fatih Tekke son kararı verecek ama bu görüntüsüyle ben kalma olasılığını, hele hele bu kadar sık sakatlıklardan sonra da ben kalma olasılığını biraz zayıf gördüğümü sizlere arkadaşlar en azından ifade edelim. Tabii ki son söz Fatih Tekke'nin, sadece Draguş üstünden değil, sezon sonuna doğru artık bazı oyuncularla ilgili olarak Fatih Tekke'nin net kararlar vermesi lazım. Çünkü neden? Kontenjan dolu. Haliyle yabancı oyuncu transferi yapabilmek adına bir kere öncelikli olarak kadrodan bazı isimlerle yolları ayırmak gerekiyor. Bu da şunu gösteriyor. Sezon sonunda bazı oyuncularla yollar ayrılacak. İşte santrafor, sol açık, 8 numara, stoper artı sağ ve sol bekleri de biraz yedekleyecek. Birkaç tane daha oyuncu transferi düşüldüğü zaman bir 6-7 tane oyuncu alınacak gibi bir görüntü var. Ama bir de hesapta olmayan bazı ayrılıklar da yaşanabilir. O nedenle de şu an belki eksik gibi görünmeyen ama oyuncuların gitmesinden sonra eksik olabilecek bölgelere de mutlaka transferlerin yapılacağını da sizlere ifade etmiş olalım. Arkadaşlar gelelim bir başka konuya. Bugün anlamlı bir gün, tarihi bir gün dedik. Trabzonspor U19 takımı biliyorsunuz şu anda da çok iyi bir şekilde yoluna devam ediyor. Hem ligde hem de Avrupa'da. Avrupa'da da biliyorsunuz yarı final mücadelesinde Salzburg'la Nyon kentinde, İsviçre'nin Nyon kentinde tarafsız sahada bir maç yapacağız. İnşallah bu turu da U19 takımımız geçer. Buna canı gönülden inanıyoruz. Barcelona mı olur onu göreceğiz. Biraz daha Barcelona olma ihtimali yüksek gibi görünüyor finalde. İki tane bordo mavi takım karşı karşıya gelirse arkadaşlar şaşmayalım ama bizim için önemli olan rakip kim olacak? Ondan ziyade biz Salzburg'u nasıl eleyeceğiz? Biraz ona bakmak lazım ama 3 İtalyan takımını eledikten sonra hani Salzburg diğer rakiplere göre herhalde biraz da Türk futbol açısından, Avrupa futbol açısından baktığımız zaman biraz daha gerilerdedir diye düşünüyoruz ama asla ve asla rakibi küçümsemeyeceğiz. Çünkü o İtalyan takımları buraları göremedi ama Salzburg takımı burayı gören bir takım olduğunu da, yarı finali gören bir takım olduğunu da unutmamak lazım. Arkadaşlar geçelim, tarihi gün dedik, imzalar dedik. U19'dan konu açılmışken bugün U19 takımından 13 futbolcu profesyonel olacak. Daha önce de biliyorsunuz bazı oyuncular profesyonel olmuştu. Bunu hak ettiler mi? Hak ettiler ama önemli olan bakın çok büyük bir başarı. Yani Avrupa'da hiçbir Türk takımının Hiçbir U19 takımının gidemediği bir noktaya gittiler. Çeyrek finali bile görmedik. Bakın şimdi yarı finaldeyiz. O nedenle tabii ki bu oyuncuların her zaman söyledik, sırtlarını sıvazlamak lazım. Bu başarılarını göz ardı etmemek lazım. Onları onurlandırmak, gururlandırmak lazım. Ama tabii ki alıp da 19 takımının tamamını hadi kardeşim A kadroyu biz boşalttık, gelin siz oynayın diyecek halimiz yok. Ama içinden sivrilen, öne çıkan mutlaka birkaç tane oyuncu artık gelecek sene bu takımda oynamalı. Sürekli süre almalı. Bu süreyi iyi kullananlar devam etmeli diye düşünüyorum. Evet, profesyonel oluyorlar. Artık A takımda şansını deneyecekler. A takımda oynayabilecek güce sahip olanlar A takımda belki devam edecektir ama olmayanlar da en azından başka kulüplerde profesyonel olarak artık futbol yaşantılarını sürdürmek durumuyla karşı karşıyalar. Ben daha önceki dönemlerde hani böyle 13 tane hiç görmemiştim. 13 imza töreni, onu söyleyeyim sizlere. Hani 3 tane, 2 tane, genellikle böyle sezon başlarında yurt dışı kampından önce bu tür şeyler daha önce yapılıyordu eski yıllarda, 90'lı 2000'li yıllarda örnek veriyorum işte A takım U19 takımında sivrilen birkaç tane oyuncu altyapıdan A takıma gidiyordu. Ha, kalan var mıydı? Çok nadirdi arkadaşlar. Genelde şöyle diyeyim size, bir görelim. Hani bir gelenek tarzıydı. Al oyuncuları geri gönder. Bir tane sağ bek vardı. Şu an ismini hatırlamıyorum. Gökhan olabilir arkadaş. Gökhan Alsan mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum ama şöyle kısa boylu bir sağ bek vardı. Herhalde rekor kırmıştır. Altyapıdan A takımla kampa gidip tekrar geri dönme rekoru kıran bir arkadaşımızdı. Her sene gidiyor ama bir türlü A takım hocası belli bir noktadan sonra tekrar altyapıya oyuncuyu gönderiyorlardı. Tabii ki öyle olmamak lazım. Çünkü düşünsenize hani bir tabir vardır yani, ben bunu sakın şey olarak düşünmeyin. Zirveyi görüyorsunuz, birden bir alta düşüyorsunuz. U19 takımını küçümseme anlamında söylemiyorum ben elbette ki ama hani orayı gördüğünüz zaman kendinizi oraya adapte ediyorsunuz. A takımdayım. Dün bugün imrendiğim, gururla baktığım, acaba ben de oraları görecek miyim dediğim abilerimle beraber aynı havayı teneffüs ediyorum. Aynı masadan yemek yiyorum. Aynı çim sahada, aynı antrenman içerisinde yer alıyorum. Bunun hesabını da iyi yapması gerekiyorlar. Burada kalıcı olmak istiyorlarsa mutlaka ve mutlaka, bakın açık söylüyorum, çok ama çok çalışmalılar. Ve asla ve ben geldim, piştim, yeter bu kadar dememeli. Futbolda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Her zaman her futbolcu kendini geliştirmeli. Çünkü mutlaka eksik olan bir bölge, eksik olan bir nokta mutlaka vardır. Hani gelişiminde yaşı yoktur. Niye? Ben geldim, her şeyi biliyorum, tamam dört dörtlük değil. Mutlaka her futbolcunun bir zaafı, bir açığı vardır diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi tarihi bir gün aileleriyle beraber bir imza töreni yapılacağı açıklandı. Bakalım 13 futbolcu kimler olacak? Detaylı bir şekilde de bir sonraki videoda belki bunları sizlere aktaracağız ama önemli tarihi bir gündü. Daha önce 2, 3, 4, 5'i gördüm ama 13 tane futbolcu 19 kadrosunun hemen hemen yani %70'i gibi bir durum arkadaşlar. 13 tane futbolcu ki bunlardan daha önce profesyonel olanlar da vardı. 13 futbolcu bugün Trabzonspor'la sözleşme imzalayıp profesyonel imzayı atacaklar. Hepsine hayırlı olsun diyelim. Allah utandırmasın onları da inşallah. A takımda da başarıları daim olur diyelim. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.